Çünkü çok güzelsin.
Teşekkürler. Güzel şeyler oluyor. Baklava maklava böyle testi kebapları falan yiyelim ya. Fındıklı olması biraz garip geldi bana.
Hadi öde.
<laughs>
Peki Dubai çikolatasından sonra satışlarınız arttı mı?
Nesin sen, Nusret mi?
Taş vurun burada, taş vurun.
Berke yapma. Türk bayrağı gibi bir günden.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke Juan.
Ben de Beste.
Bugün sizlerle beraber Kadıköy sokaklarındayız ve sokak lezzetlerini çekmeye geldik.
Ya benim bu kombinle videom var ya.
Beste Hanım birazcık bu durumdan mutsuz, şu sebepten mutsuz. Neymiş efendim, neden ekip getirmemişim, neden kendim çekiyormuşum? Bu tarz
Ya yemek yerken ağzımızın içine sokacak.
şeyleri dile getirdi. Kendini beğenmediğini söyledi fakat ne kadar güzel olduğunun kendi farkında değil.
Ben bu kombinle benim videom var abicim ya.
Sizler
Bu kombinle benim videom var ya.
ne kadar güzel olduğunu lütfen bu
Birden karar verdik. O yüzden kusura bakmayın, tamam mı kızlar?
hanımefendiye lütfen belirtirseniz çok mutlu olurum. Ne kadar güzel olduğunu söyleyin yani yorumlarda çünkü çok güzelsin.
Teşekkürler, sağ ol.
Lütfen böyle triplere girip de şey yapma, yanımda dur, gel buraya bakayım. Bugün Kadıköy sokak lezzetleri çekiyoruz. Siyah takım ve kırmızı takım olaraktan kendisinin dediğim gibi birkaç tane böyle mutsuz olduğu şeyler var.
Aşkım çok sıcak. Bir dakika dur aşkım ya.
Ekip getirmemem işte neymiş efendim, sabah onu almaya giderken geç kalmışım yarım saat falan.
Ekip getiremen değil. En azından bir daha gelebilirdim.
Bu tarz şeyler, rahatsız olduğu şeyler.
Karnım aç, hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ama elimden geldiği kadar rahatsız olduğu şeyleri
Benim burada karnım aç abicim. Burada konuşma yapıyor ya.
iyileştirmeye çalışacağım. Bugün Kadıköy'deyiz.
Benim burada karnım aç abicim ya.
Sokak lezzeti çekmeye gidiyoruz. Kendi kendine böyle konuşuyor işte gördüğünüz gibi.
Benim burada karnım aç abicim ya.
Açım. Açım. Açım.
Benim burada karnım aç.
Henüz hala kahvaltı etmemiş sokak lezzeti çekeceğimiz için.
Buraya bak en uzağa bıraktı. Şimdi en başa kadar yürüyeceğiz.
Şimdi en sona kadar yürüyeceğiz ve Kadıköy'ün güzel yemeklerini tadacağız hep beraber. Haydi bakalım, let's go. Arkadaşlar selamlar.
Berke'nin gerçekten ben söylemek istiyorum.
İlk durağımız Asya lezzetleri olan Noktok'a gidiyoruz.
Onu da şimdi buldu. Berke çünkü böyle şeyleri çok seviyor. Birden pat diye hadi şimdi şunu yapıyoruz. Mesela birden diyebilir ki Bursa İskender yemeğe gidip video çekeceğiz diyebilir.
Beste şu anda çok utanıyor sokakta ben elimde böyle kamerayı tuttuğum için. Asıl amacı o yani, utanmamak.
Birden bana dedi ki Kadıköy sokak lezzetleri çekelim mi? Bana deseydi ben bir yerler bulup araştırırdım. Demediği için şimdi öyle gidiyoruz. Gördüğümüz yerlere gidiyoruz.
Tamam aşkım, bitti mi konuşma? <laughs> Ya, şu an ne kadar sinirli olduğunu bir görseniz şöyle bir bakın. Çok sinirli şu anda yani, aşırı sinirli.
<laughs> Güzel şeyler oluyor. Gerçekten tıkandım ya.
Her şeyi vallahi çok yorucu. Her şeyi sıra sıra deneyeceğiz bu arada. Ben de henüz bir şey yemedim. Beste de kahvaltı etmemiş. Yürüyoruz 5 dakikadır ve gerçekten yorucu. İlk olaraktan Asya Sokak Lezzetleri olaraktan Nohtok'a gidiyoruz. Doğru mu söylüyorum ismini bilmiyorum da. Yani her şeyden azar azar yiyeceğiz. Çünkü hepsinin tadına bakmamız gerekiyor. Birçok durağımız var yani. Bakalım. Bu arada bir sonraki videoda nerenin sokak lezzetlerini çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Allah aşkına şehir dışı söyleyin ya. Şehir dışı ya. Bir Mardin'e bir gidip böyle bir yiyelim, anladın mı bu şeyler Mardin'de?
<laughs> Nereye gitmemizi istediğinizi yazmayı unutmayın. Mardin istiyormuş Beste Hanım.
Bir Gaziantep'e falan gidelim, ne bileyim, anladın mı? Antep'e gidip böyle baklava maklava böyle testi kebapları falan yiyelim ya.
Hıştı kebapları yiyelim ya.
Vallahi. Ay. Ay.
Berke bir daha seninle yemin ederim ki dışarı çıkmayacağım.
<laughs> Neden aşkım?
Sen rezil ediyorsun. Sen sakın bak beni tanımıyormuş gibi.
Bak şu an neler neler yaparım. Bak gel buraya, elimi tut çabuk. Çabuk elimi tut bak, rezillik yaparım.
Bak Allah yemin ederim bunu çıkartırım.
Yaparım. Bak.
Şu an çıkartırım.
Yaparım. Bak rezillik yaparım.
Yemin ederim ki bak bir daha gelmem bak sen hiçbir yere.
Yürü. Gel bak rezillik yaparım.
Bak benim utandığımı biliyorsun Berke.
<laughs> Gel gel.
Allah.
Arkadaşlar Bahariye'de oluyor bu arada bu Noktok. Ararsanız eğer şöyle göstereyim size. Şöyle bir yerde yanında da inşaat var. Buraya daha yeni yıkmışlar herhalde. Adamlar açtıklarına pişman olmuştur büyük ihtimalle. Çok bir şey sipariş vermeyelim aşkım.
Bak 90 TL falan diyor. Noodle 90 lira mı?
Aa evet, bir tane noodle sipariş verelim. Noodle bakalım bence. Değil mi?
Ramen.
Arkadaşlar şimdi siparişimizi verdik.
Bir tane edamame söyledik. Bir de Kore usulü acılı sebzeli noodle söyledik. Deneyeceğiz şu an bakalım.
Kaç para verdik? 210 TL.
210 lira verdik. Bak burada da bir sürü bunlardan var. Falan var.
Tabii bunu zaten tutmasını biliyoruz. Kanka çok teşekkür ettik. Sağ olasın.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Aa, çok sağ ol. Teşekkürler. Hiç haberim yokmuş gibi davrandım, gördün mü?
Evet, neyin noodle'ımızdı? Ben burada bunu kuru fasulyeyi Besi'den görüp çok sevdim. De benimkinin içi boş çıktı.
Şöyle bir şey göstereyim. İçi böyle fındıklar var. Fındık değil mi bunlar?
Fındıklar var.
Çok fındıklı bir şey bu. Merve Yalçın, Kore'de böyle yedin mi? Söyle bize hemen. Fındıklı mıydı? Şimdi Merve burada olsa en iyi gurmeliğini yapardı ama bakalım.
Bu fasulye değil mi aşkım? Hı? Bizim paramız var ya, biz fazla yiyeceğiz diye bir tane aldık.
Keşke fındık koymasalarmış.
Kötü mü?
Kötü değil. Acısı falan gayet güzel de.
Ben bu noodle'ı bildim bileli sevemedim.
Ben seviyorum.
Normal noodle var ya, onları bile sevmiyorum yani. Ama azıcık soya sosu döksek güzel olur sanki. Ben de yiyebiliyorum ama bundan.
Fındıklı olması biraz garip geldi bana.
Ben soya sosu dökeyim mi azıcık?
Şuraya dök.
Oraya mı batırayım aşkım? Bu nasıl açılıyor? Güzel ya. Yani hoş.
Bu arada içine içine yiyorsun falan demeyin. Yani sevgiliyiz biz.
<laughs> Ben çok beğendim bu arada. Vallahi güzel yani.
Şunu yemin ederim ki çok beğendim ve iki tane falan böyle yerim. Çok sevdim.
Abartma lan.
Ama sadece fındığını sevmedim. Çok lezzetli. Acısı falan mükemmel. Tam benlik bir acı.
Buraya genelde animeciler geliyor.
Kapıda gördün değil mi? Ya bu kutunun içinden zor yiyorum şu an.
<laughs> Niye aşkım? İlk durağımız burasıydı. Daha birçok şey yiyeceğiz. Haberiniz olsun. Bu arada hala videoyu beğenmediyseniz buraya kadar izleyip ayıp edersiniz. Videoyu beğenin ki böyle videoların devamı gelebilsin.
Bize ikram ettikleri karamelli pudingmiş.
Karamelli mi bu?
Evet.
Hadi bay bay o zaman. Şöyle göstereyim size bir de.
Ben doymadım.
Bir ağzın yandı ama sanki.
Ama güzel acıydı. Şimdi ben pudingin tadına bakacağım. Karamelli puding. Ben karamel çok severim. Çok severim ben. Puding de şey böyle. Ben karamel sevmediğim, yani şey böyle karamel sevmiyorum. Trileçede falan da böyle sıvı karamel hiç sevmem. Ama şu puding çok lezzetli. Böyle yumuşak kremalı bir şey. Bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim bunun üstüne bu bana ağır gelir gibi geldi ama çok lezzetli. Al bir tane tadına bak.
Yumuşacık değil mi?
Harbi güzelmiş.
Karamelinden de bir bak. Şeyli gibi. Bu ne biliyor musun?
Kraliçe gibi ya.
Karamel kap gibi bir şey var ya. MasterChef'te falan da görünüyordu.
Gayet güzel bence.
Ama biz bunu bitiremeyiz çünkü çok şey yiyeceğiz. Ayıp olur mu bitirmesek?
Bitireceğim, niye bitirmeyelim?
Kutuları ne kadar güzel.
Bundan yapabilir misin sen?
Yapabilirim, niye yapamayayım?
Dışarıdaki ses inşallah gelmiyordur size.
Yeni inşaat yapıyorlarmış. Bize iki tane rozet hediye ettiler. Şöyle. Benim ismim kırmızı olduğu için ben takacağım şimdi. Yemeyeceğim. Ben takayım mı ben şimdi? Sen takacaksın mı? Bu arada baba seni çok seviyorum. <laughs> Yemeklerimiz bitti, rozetlerimizi aldık.
Bir sonraki durakta görüşmek üzere. Arkadaşlar biz şimdi Asya lezzetlerini denedik. <laughs> Bir sonraki durak Dali Burger. Böyle mor patates kızartması gibi bir şey gördüm. Onu acil denemek istiyorum. Bir de bayağı uygunmuş yani 145 lira mı? Öyle bir şey diye bir şey.
60 lira, 60 lira.
Ne yapsa? Ha bak burası. Buraymış, yakınmış ama.
Ha, burası geldik.
Deneyelim bakalım. Bir tane bence Dali söyleyelim direkt klasik.
Tamam, Dali bir tane klasik söyleyeceğiz.
Ortadan ikiye böldürelim, tadına bakalım.
Tamam. Bir de trüflü parmesanlı.
Bir de trüflü parmesanlı. Ha bu mu? Trüflü parmesanlı patates söyleyelim.
Ben daha en son tatlı yediğim için biraz şey oldum.
Tamam. İçecek bir şey?
Sen sipariş ver.
İstiyor musun içecek bir şey?
Sade soda.
Bir tane Dali klasik istiyoruz. Ortadan bölerseniz zaman tadına bakacağız. Güzel pişmiş olsun.
İyi pişmiş olsun. Bir tane de trüflü parmesanlı patates istiyoruz.
Bir.
<laughs> Belki sipariş kendi yok zaten, ben sipariş veriyorum.
Bana sen sipariş ver dedikten sonra.
Bir tane de soda da değil ya. Bir tane de su istiyorum ben. Biz çok bir şeyler yedik de karışmasın. Bu kadar.
Bu kadar. Evet. O kadar. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Peki senin sen sipariş ver aşkım dedikten sonra
Çok garip, çok garip. Aşkım seni beklerken belki bekliyordum ya. Bekliyordum abicim, acıktım. Azıcık noodle yedik geldik ya buraya.
menüyü bir daha alabilir miyim ya? Fiyatını söylemeyi unuttum size.
Bir de
Dali klasik söyledik bir tane 299 TL.
<laughs> bak benim taklidim yapıyor ya.
Bir de trüflü parmesanlı patates söyledik 150 TL.
Kıskanç.
Bu da.
Düzgün söyle ya Berke.
Bir tane de Beste Hanım su söyledi. Ne alaka bilmiyorum. Su söyledi. 25 TL. Toplarsınız kaç para olduğunu. Şimdi siparişimizi bekliyoruz. Gel taş kağıt makas yenilen öder. Ama harbili öder böyle, anladın mı?
Tamam.
Tamam mı? Tekte biter. Hadi öde.
<laughs> Ödemeyeceğim ya ben.
İlk önce patatesimiz geldi arkadaşlar. Böyle güzel.
Berke yanlış yere getirdi bizi bence.
Hayır ya, burası aşkım.
Mor patates bekliyordum ama çok güzel. Ben çok severim trüflü parmesanlı.
Evet, shorts çekecektim mor patatese. Ama no yani. No yani hocam. Girdiğimiz her mekanda da şarkıyı kapattırıyorum çünkü telif yememek için. Çok teşekkür ederiz. Sağ olsun.
Normalde mor mu oluyor patates sizin?
Yani şöyle eskiden mor patates diye patates satılıyordu ama şu an yok onlar.
Tamam.
Hı.
Biz biraz onu düşündük. Çok sağ ol.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Geldi. Göstereyim size bakın öyle. Bu da Berke'nin tabağı.
<laughs>
Bu da patatesimiz. Şimdi ayırıyorum. Böyle ekmek yumuşacık.
Evet, ortadan ikiye böldürdük. Hops. Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Olduğu için var ya Berke'nin işine geliyor. Her şeyi ortak yiyoruz ya, birer tane söyleyeyim.
Aynen. Şöyle patatesimiz ve hamburgerimiz şimdi deniyor Beste Hanım. Nasıl buldunuz? McDonald's Big Mac mi? <laughs> Onun kokusunu aldım ben bir saniye.
Gerçekten çok lezzetli.
Valla.
Vallahi.
Ben de deneyeyim arkadaşlar.
Çok hafif içindeki o sos çok güzel.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ben sevdim.
Big Mac'in sağlıklı versiyonu gibi bir şey. Oğlum kendime ne kadar koymuşum baksanıza.
Ben pipetle içinden içecektim. Hepsini niye bardağıma döktüm? Ben şişeden içmeyi seviyorum.
Aşkım ayıp ediyorsun. Gördün mü? Gayet güzel. Yani ben 10 üzerinden 10 veriyorum sen.
Ben 9 veriyorum çünkü ben daha çok tavukçuyum.
Bu güzel bir video.
Güzel gerçekten de bu arada. Yumuşacık, ekmeği de çok güzel.
Evet. Bu Zula'nın ekmeğine benziyor değil mi? Zula'nın ekmeğinden daha güzel hatta.
Zula'yı seviyorsanız buraya mutlaka gelin. Bence beğenirsiniz. Zula'nın bir tık daha büyük versiyonu bu. Ekmek olarak falan.
Evet.
Burada trüflü var mı acaba? Bak trüf mayonezi keşke söyleseydik. Salvador.
Ama klasiğini denememiz lazımdı. Klasik deniyoruz. Neyse o.
Biz daha çok bir şeyler deneyecek miyiz?
Akşama kadar yiyeceğiz.
Ben kusarım.
Azar azar yiyoruz zaten. Ne olacak?
Millet yemek yerken utanır, benim utanmam bu arada.
Kameranın şarjı bitiyor ya.
Akşam ben seni aradım evdeyken. Dedim ki aşkım takıp uyu dedim. Sen tamam dedin.
Unuttum. Çok sorumsuzum ya. Değil mi aşkım?
Heyecandan heyecandan babamın elini öptü ya ondan. <laughs>
İşte good. Hadi aşkım. <laughs> Öde.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Hadi hayatım.
Merhaba, buraya ödüyoruz sanırım.
Böyle videolar çok masraflı biliyorsunuz. Nereden yaparsak kârdır o yüzden. Şöyle göstereyim. Bir tane nimeti çıkartıyor bakın orada. Nasıl sayıyor görüyor musunuz? Tak tak tak.
Kız daha demin yanımızdan geçiyordu. Berke'nin bizi çektiğini anlamadı. Kendini çekiyor sandı, böyle geçiyor. Tamam kız, çekmiyor seni.
Ergen.
Baban görmeyecek.
Ergen ya. Ben çok doydum şu an ikinci durakta.
Bak şöyle manzara gidelim, ben seni kızlara bir şeyler alayım. Hediye verelim. Güzel yorum yapana.
Sen Allah izin verir şu hesabını aç. Siz zaten büyük ihtimalle size her hafta bir şey verecek yani. Bu hediye vermek çok seviyor yani böyle şeyleri. Büyük ihtimalle sizlere çok fazla hediye verecek yani.
Tabii kız, bana bir şey gelirse size ayırırım zaten. Derim ki siz kullanın kızlar derim.
Yani Dali Burger gayet güzeldi yani. Biz normalde genelde Kadıköy'de.
Aa bak şu noodle'cıya gelecektik bak biz.
Bura nere?
Geçen geçtik önünden Çin şeyleri, lezzetleri.
Ha.
Neymiş var, ne varmış burada, bakayım ben be.
Güzelmiş. Yok yok bir şey yok, yedik yedik gel. Ben şu an ağzıma kadar doydum. Biz normalde genelde fried chicken'a falan gidiyoruz. Burada tavuk tercih ediyoruz.
Orası bizim bestimiz ya.
Ama çok sevdik. Nereye gidiyoruz aşkım?
Bir tane bir şeyci var, pizzacı, dilim pizzacı.
Oraya mı gidiyoruz?
Dedik ki bu kadar şey yedik, bir de dilim pizza.
Bu arada yani gerçekten yemek çok zor ya. Ben vallahi çok şiştim şu an.
<clears throat> Yani az az yemezseniz, mesela bilmeyenler belki oturuyordur, birden ikisi aynı ayrı ayrı bir şeyler söylüyordur. Çok şey söylüyorlardır masaya.
Yani biz azar azar yememize rağmen bence çok şiştim ben yani.
Biz azar azar. Ben sana normalde biz orada da dikkat edeceksiniz. Ben su söyledim. Berke onu kolaya döndürdü. Çünkü dedim ki o asitli bizi daha çok şişirecek. Sen bilerek kola söyledin. O yüzden bu kadar çok tıkandın.
Bilmiyorum da çok tıkandım gerçekten.
Sen o kolayı söylemeseydin o kadar tıkanmazdık.
Gerçekten. Bak plakçı burası da. Eğer bugün şeyimiz olursa plak almaya geliriz.
Şu solda bir yer var. Ev yapımı bir şeyler yapıyor. Fıstık ezmesi falan. Çok lezzetli biliyor musun?
Biliyorum aşkım, her geçtiğimizde söylüyorsun.
Şurası.
<laughs> Bir kere de demedim ki gel sevgilim sana şuradan bir fıstık ezmesi.
Çok güzel ama. Gel fıstık ezmesi alayım sana.
<laughs>
Gel gel. Gel alayım. Merhaba. Gel. Parayı öderken çekin beni.
Her geçtiğimizde buradan diyor ki şurada diyor çok güzel diyor bir fıstık ezmecisi var. Şöyle var böyle var.
Evet ben yer fıstığı ezmesi alıyordum hep.
Dedim ki ben de bir kere dedim gel alalım da ya. <laughs> Dene bakalım.
Ezmenin hepsini burada kurabiyelerde kendi reçetemiz hepsi dolgu olarak kullanıyoruz.
Peki Dubai çikolatasından sonra satışlarınız arttı mı?
Vanilya yani aynen. <laughs> Bizde Dubai çikolatanın şey cookie formu var aslında. Onun kurabiye hali. İçinde yine Antep fıstığı dolgusu var. Üstü çıtır kadayıf ve bitter çikolata. Şöyle. Bu benim en sevdiğim baby'nin içerisinde de şey var. Hindistan cevizi ezmesi ve badem parçacıklı bu. Bu çok güzel.
Aa,
Muazzam gözüküyor.
Şöyle bunu deneyebiliriz.
onu sen seversin. Ben Hindistan cevizi yiyemiyorum.
Niye?
Ben burası bayağıdır var.
Aynen.
Ben her geldiğimde buradan fındık ezmesi ve yer fıstığı ezmesi alıp gidiyordum. Bayağıdır almıyorum.
Badem bu arada bugün geldi. Kakaolu badem var. Şöyle. Bir de normal badem var isterseniz.
Çok iyiymiş ya. Muazzammış.
Ben bu arada gerçekten bakın valla yemin ederim şeyden değil.
Bence bu normal badem. Çok az şeker var zaten.
Buradan her geçtiğimizde Berke'ye diyorum.
Bu mu şekersiz olan?
Bak diyorum ben hep buradan
O
Bu normal badem.
gelip sırf bunun için
şekerli olan. Evet.
Ha, bu güzelmiş.
geliyordum buraya falan. Şimdi tekrar geçerken o yüzden girdik. Asla şey değil. Değil mi? Her geçtiğimde söylüyorum.
Evet.
Aldık.
<laughs>
Aldım. Çünkü ben oraya gerçekten reklamdan değil.
Sırf videodayız diye aldın değil mi aşkım?
Vallahi hep söylüyordum.
<laughs> Şaka yapıyorum, şaka.
Berke bak elini vicdanına koy.
Yo yo bakayım.
Oradan her geçtiğimizde <laughs> diyordum ki ben buranın bu şeylerini katkı maddesi hiç yok böyle çok lezzetli şeyleri var işte fındık ezmeleri.
Koydum. Evet, doğru söylüyorsun. O bana zarf mı atıyordun lan acaba buradan bana fındık ezmesi al diye? Ben yanlışlıkla sana mı aldırdım şu an?
Sen yer fıstığı ezmesi ben seviyorum.
<laughs>
Sen onu almadın ki fındık ezmesi aldık sana.
Ben fındık ezmesi seviyorum. Ben küçüklüğümden beri fındık ezmesi yerim.
Ben de fındık ezmesi severim.
Valla beraber yeriz o zaman. Yarısını sana verebilirim.
Kaşık kaya kaşık kaya birlikte yiyelim mi?
<laughs> Şimdi nereye gidiyoruz?
Şu ileride solda bir yer var. Böyle sarımsaklı ekmeği falan o su bu su bir şeyleri meşhurmuş.
Ya nedir abicim sarımsaklı ekmek, anlamadım ya.
Pizzası meşhurmuş.
Valla umarım video güzel olur bu arada. Ben nasıl çektiğimin hiç.
Yo yo sen profesyonel çekiyormuşsun ya.
<laughs> Böyle selamlar Beste Hanım.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak.
Projeleriniz hakkında birazcık bahseder misin?
Bak bu beni bölme. Şarjı yok kameranın, tamam mı? Düzenlesen sıfır. Ekip proje, yani ben bu kıyafetlerden önce ben video çekildim. Hadi onu da geçtik. Gideceğimiz yer belli değil. Yiyeceğimiz şey belli değil. Ne yapacağımız belli değil. Bizi deli dana gibi dalaştırıyor. Diyor ki bunu da yiyelim, bunu da yiyelim. Kusacağım. Bak.
Yürü kız.
Bak ilk şiddetini bana uyguladı şimdi.
<laughs> Sana kıyabilir miyim ben?
<laughs>
He? Sana Kadıköy'ün güzelliklerini gösteriyorum bak. Görüyor musun? Oha ne kadar benziyorsunuz lan.
Halamın kızı.
<laughs> Her yerde de bir çalışma var, anlamadım ki abicim ben ya. Bu nasıl bir şey ya?
Kentsel dönüşüm, kentsel dönüşüm.
Her yerde bir makine çalışıyor anasını satayım.
Buradan da yürüyemiyoruz. Motorlar kapatmış. Burası mıydı Madonata? Gel burası gel.
Burası mı? Böyle ne alırdınız?
Natacı'ya geldik şimdi. Ben daha önce yedim. Burada daha önce yemiştim.
Hoş bulduk, merhaba. Ben her zamanki gibi klasik yiyeceğim.
Ben her zaman klasik yiyorum. Sen başka yersin. Bak şu farklı. Bir tane ben klasik istiyorum.
Aa, ev yapımı limon kreması ile ben bundan istiyorum.
Ya bir tane tadına bakacaktık. Sen iki tane aldın. Bir de gittin en pahalısını aldın kendine.
Aşkım değişik bir şeydi o, güzel.
Benimki sıcak, seninki soğuk.
Yemin et.
Evet. Sırf şu üstünde olduğu için almalıyız hiçbir şey. Bak. Bak benimkine koy 80 TL.
<laughs>
Şimdi kaç TL? 60 TL. Şimdi bak 150 TL.
Hadi bak tadına.
Gerçekten. Ben neden bakayım ya, yalan söyleme. Ben daha önce burada çok yedim ve çok güzel.
Ben de çok yedim ya.
Gerçekten fileyi burayı tattıktan sonra fileyi bıraktık biz. <laughs> İtiraf et sen de.
Evet. Oh my god.
Nesin sen, Nusret mi?
Hayır hayır. Ananı avradını. <laughs> Yapıyor ya belgesel. Ananı avradını.
Nata.
Bu nasıl bir Nata'ya mı?
Nusret dese ne yapar acaba?
Böyle yapar.
Cappuccino diyor ya.
Nata. La bizi kim alabilir oğlum? Evet, şimdi ben bakıyorum tadına. Bunun için mi 90 TL verdik biz şimdi? Ha? Ay anam bu ya.
Beze.
Bu ne, düğme mi? Yazı mı tura mı?
Yapma.
Öyle mi?
Neyliymiş bu?
Limon kremalı.
Bu da limon kremalı.
Yemin et. Bunun için mi verdik 90 lira? Normal ne kadar?
Ya seni çok kazıklarlar, ben size söyleyeyim.
Bende nasıl akıl yok? Götü sürecek akıl yok. Değil mi? Deniyorum.
Neliymiş o?
Limon.
Bu da limonlu.
Bu daha güzel. Tadına bakmak ister misin? Bakacağım.
Natacı'ya eleman arıyorlarmış. Ben gireyim bedava nata da yerim.
Bakacağım mı tadına?
Hayır.
Ben aylardır buradan nata yiyorum. İlk defa bu kadar beğenmedim. Çok güzel ya. Vallahi hiç beğenmedim. Rezalet şu an. Beğenmedim ben bunun limon kremasını. Evet arkadaşlar, kameramızın şarjı bittiği için şimdi sokak lezzetlerinden çıkıp böyle bir yere geldik.
Evet, ben
Burası full şey dolu.
çok Dubai çikolata yapmıştım ama ben daha güzelini yaptık, biz bir almayacağız onu.
Şeker alacağız şimdi.
Benim için sokak lezzetleri bu da. Benim için burası da sokak lezzetleri aldım.
Kameramızın şarjı bittiği için ve çok fazla doyduğumuz için
Evet, Berke'nin baksana ne kadar güzel. Hep ben böyle simli Hello Kitty şeyleri çok severdim küçükken.
videonun son kısmına gelmiş bulunmaktayız yani. Şimdi buradan jelibon yapacağız.
Ben kendime bir tane yara bandı alayım. Barbie yara bandı.
25 lira vereceğiz ona.
Parmağım kesiliyor benim.
Tamam.
Mickey Mouse'lu alayım.
Yo ya şeyi alabilirsin.
Sana Superman'lı alayım. Spiderman.
Yok ben şeyli Barbie'li takarım. Al al Barbie'li al.
Yok yok, almayayım.
Allah aşkım al, şaka yaptım 25 lira vereceğiz derken. Vallahi şaka yaptım.
Benim param gidecek, seninki mi gidecek? Senden şaka yaptın.
Tamam hadi jelibon alalım. Bakalım.
Belki ben kiraz severim. Sen hangisini istersen ben sana bunu alayım.
Ha ben bakayım.
<laughs>
Ben şu büyük kolalardan severim. Kolalardan.
İki tane yeter aslında kola.
<laughs> Senin istediğin yok mu?
Başka ne? Şey var ya, nargileci böyle çık çık çık.
Şunlardan isterim.
Gerçekten seviyor musun sen bunları?
Al bakayım güzel mi bilmiyorum. Yiyeceğiz göreceğiz.
Muz.
Ben muz sevmem. Hiç sevmem jelibonu. Ben ekşi şeyleri severim aşkım. Niye hep elmalı alıyorsun, <laughs> yeşil alıyorsun? Yavrum şu maviden alsana.
Bu elmalı değil ki. Aa, bacağım kaşındı şu an. Bacağım kaşındı ya.
Şundan da alır mısın?
Bunu sen ödeyeceksin değil mi?
Ben mi ödeyeceğim? Tamam.
Şaka ya, şaka ya. Bizim aramızda kesemimiz bir bizim diyoruz sana.
Evet. Burada video çekiyoruz diye bunlar reklam mı açıp açık mı duruyor anlamadım.
Ha bir de gel.
Göster bize.
Gel buradan.
Buralarda gerçekten çok güzel şeyler var.
Bak ben sivil havacılık bitirdim bak.
Ya ne alaka abicim ya.
Yukarı gösterecektim sana ya.
Aa bunlar neymiş aşkım? Korito morito. Ne onlar?
Benim fotoğraf çeksin işte.
Video çekiyorum zaten. Çok güzel çıkıyorsun biliyor musun? Beren burayı görse çıldırır herhalde büyük ihtimalle. Bu arada bizim videodan çıkış hızımızı gördünüz mü siz kameranın şarjı bittiği için? Benim yine yani salaklığıma denk geldi. Çok özür diliyorum.
Lahmacuncuya geldik. Burası ama gerçekten...
Taş fırın bura, taş fırın, taş fırın.
Ya niye bağırıyorsun? Allah Allah, dışarıda bağırıyor arkamdan işte kırmızılı falan diye linç etti, dövecek.
Taş fırın. Taş fırın bura, taş fırın.
Berke yapma. Allah Allah. Böyle limonlar bütün masalarda aynı bunlardan var, böyle limon.
Hı hı.
Şey. Bak bir kere daha taş fırın dersen kapı ağzına yersin.
Taş vurun buraya, taş vurun. Yemişim yani, bağırayım aşkım.
Ya şu küçük dilini şunu alamıyorum ya.
Dilim küçük değil bu arada.
Küçük dilin var ya senin arkada, bilmiyor musun sen?
Var mı öyle?
Ay <laughs> cahil şey ya.
Biliyorum lan şu arkada gel. Ha yaptım. Bir tane acılı lahmacun söyledik arkadaşlar. Onu bekliyoruz.
Deneyeceğiz, tadına bakacağız. Gerçekten o kadar çok şey yedik ki.
Taş kağıt makas yenilen öder.
Ya bir rahat dursana, 10 yaşında çocuğu dışarı çıkartmışım gibi davranma artık ya.
Ne oldu aşkım? Taş bunu Murat, taş bunu. Abicim çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasın. Oo kıtır kıtır bak. Eyvallah sağ olasın abi.
Ben içeceğim ayran. Şimdi ben ilk şeyi ben yapmışım.
Bir saniye.
Ben gerçekten böyle şey seviyorum zaten. Böyle çıtır çıtır olanı seviyorum. Hamur gibi olanları sevmiyorum.
Lahmacun çıtır yenir evet.
Evet. O kadar çok tatlı matlı karıştırdık ki benim artık midem almıyor.
Bu arada lahmacun domates ister misin?
Burada lahmacunun içine domates, hayır burada yok zaten. Çatal bıçak o şey de yok. Elle yenir diyor burada. Şey şuna.
Kimse öyle bir şey demiyor değil mi?
Hayır ben sormuştum daha önce.
<laughs> He.
Dedi ki biz çatal bıçak o var ama hani kullanmıyoruz. Lahmacun elle yenir ve lahmacun içine maydanozdan başka çok limondan başka bir şey girmez demişlerdi.
Yani tadını bozar bence de aşkım.
Evet hani çok karıştırılıyor bence, işte hakikisi böyle yenir falan. Kıymanın tadını alamazsınız demişlerdi. Hadi sen de seninkini yap.
Ha, bana hazırlamıyor musun?
Ben kendim hazırlıyorum.
Tamam hazırla kendine.
Normalde senin bana hazırlaman gerekiyor ve hazırlardın da. Bugün romantik yerinden kalkmamışsın. Bu durum beni üzdü.
Romantik yerinden kalkmamış.
Ay kalkmasın. Ben çok acı yiyorum bu arada. Gerçekten bir insanın yiyemeyeceği acı. Yani Berke'yle birlikte bayağı acı şeyleri yiyorum. Şaşırıyor da. Şimdi acısı güzel mi onu anlayacağız.
Ye bakalım gurme. Gurme Faruk. Nasıl?
Acısı bayağı acı.
Vallahi.
Çok acı. Ama çok güzelmiş. Vallahi.
Buranın lahmacunu muazzam.
Ben bu arada eskiden çok sağlıklı besleniyordum. Hala da sağlıklı besleniyorum ama mesela bazen belki çok şaşırıyor. Ben uyandığımda mesela lahmacun yerim, çiğ köfte yiyebilirim.
Evet değişik bir mideye sahip.
<laughs>
Buraya lahmacun yemeye gelirsin.
Vallahi görüyorsun çok lezzetli.
Biz hep geliyorduk.
Ben pipetli içeceğim.
Peki adalarda yediğimiz lahmacun mu? Burada yediğimiz mi? Hemen hatırla adalarda yediğimiz.
Ben bir örnek vereceğim şimdi. Ben en güzel lahmacunu Alaçatı'da bir yerde yedim. Bazen videoda garip konuşuyorum. Beni sakat falan zannetmeyin. Yani alıştık biraz Berke'yle kendi aramızda törpülemeye çalışıyoruz bu konuşma tarzını. İnsanların yanında da bazen konuşuyorum. Adam diyor ki ne diyor ya bu? <laughs> Berke diyor ki ben anlıyorum onun dilini.
Maalesef böyle şeyler yaşıyoruz.
<laughs> Ay en güzeli yeriydi ya. Yemin ederim acayip üzüldüm şu an. <laughs> Ay en güzeli yeriydi ya. Yemin ederim acayip üzüldüm şu an. Kur'an çarpsın bak yutamadım ağzımdakini.
Al aşkım.
Ay helal etmeyeyim ya.
Özür diliyorum.
Yavaş yavaş ısırıyordum bitmesin diye ya. Arkadaşlar büyük bir ihtimal bu bizim son yiyeceğimiz falan olsun. Çünkü gerçekten çok doyduk. Neden yemiyoruz? Bu arada daha yerdik ama yemeğe davetliyiz. O yüzden çok fazla karnımızı doyurmamaya çalışıyoruz. Gönül ister ki o pizzacı.
Aşkım içinden çıkana bak.
Iy, benim midem kalktı iyice sen ha.
Arkadaşlar nasıl bir video çıktı ortaya hiçbir fikrim yok. Çünkü çok plansız, programsız bir şekilde benim yüzümden bu şekil oldu. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Bir daha bu tarz böyle yani plansız, programsız hareket etmeyeceğime söz veriyorum.
Gerçekten şimdi de yemeğe gidiyoruz. Gerçekten birazdan kötü olacağım.
Azar azar yemeye çalıştık ama yedik yani yine. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir videonun içerisindeki muhabbetimizden. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Beğenin kız.
Videoları beğenin, like atın. Beste de yakın zamanda hesabını açmayı düşünüyor. Instagram hesabını.
<laughs> Öyle bir şey yok.
Ne oldu? Sizlere hediye vermeyi düşünüyor. Bilginiz olsun.
Berke sürekli telefonumu eline alıp böyle bakıyorum gizli gizli Instagram'da geziniyor.
Hediyeleri kaçırmayın yani.
Diyorum ki Allah'ım inşallah bana böyle hani birden profilimi açtım artık aşkım açtım falan.
Vallahi yıllardır yalvarıyorum yani. İnşallah açacak. Göreceğiz.
Hani bana böyle bir sürprizim açar diye acayip korkuyorum ama daha var, zamanı var biraz daha.
Bakalım. Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Kızın kafasından ama ayıp.
<laughs> Bay bay.
<laughs> Görüşürüz.